Özlemle ruhum hep seninle olacak. Kapatırsam gözlerimi ebediyen hayata, inan ki son sözüm seni seviyorum olacak.
Seninle güzel bu buldan, seninle tatlı her sokak. Meleğim her şeyimsin, benimsin. Yanımda ol sen bırakma, seviyorsun sen de unutma. Ben sana aşık sen bana.
Anlamsız geçen her günüm isyan dolu kadehlerde vardın her zaman. Akşam güneşi batar bu gönlüme, Nisan yağmuru yağdı üstüme. Sen neredeydin, ağladım bu gece, çok dertliyim ama şimdi dön yine. Gel bir sev beni, ver bir yanaktan, bak bu gözlere, öp bir dudaktan. Gönlümdeki masal prensessin, bu kalemin ucunda başrol sensin. Sevgin çok yüce, içimde bir his, bitmez bu gece, geçmez sensiz.
Seninle güzel bu buldan, seninle tatlı her sokak. Meleğim her şeyimsin, benimsin.
Yanımda olsan hiç bırakma, beraberiz sonsuza. Yelken açtım ben seninle mutluluk diyarına. Sev sarmala beni, deliyim aşkına. Helalim ol bir de bu can uğruna.
Yanımda ol sen bırakma, seviyorsun sen de unutma. Ben sana aşık sen bana. Hadi aşkım gel düşlere koşalım, seninle doluyum bu kalbim mutlu. Yanımda olunca inan huzurlu, hayatın anlamı canımda cansın. Söz verdim ya sen hep benimsin, sen gidince ben yıkılırım aşkım. Yolları gözler ağlamaklıyım. Kalbini ver bana kalbimin hakimi, kalbini kalbime kilitle sevgili. Sen dedin ya bana ayrılık yok hiç, işte biz örnek sevgili tek çift. Tek dileğim var buna göz değmesin, bu hayatta yaşama sebebim sensin. Bu küçük buldan seninle güzel ve sen de benim bak yanımda özel. İşte bir tanem sonunda mutluluk, sonunda aşka uzun bir yolculuk. Son sözlerim sana iyi dinle aşkım, bir gün gelir de kapınızı çalarım. Sen dedin ya bana ayrılık yok hiç, olacağız örnek evli bir tek çift. Seninle güzel bu buldan, seninle tatlı her sokak. Meleğim her şeyimsin, benimsin.